Saati parka gidiyoruz.
Parka mı gidiyoruz? Hani göster.
Adam
Göster bize parkı. Nerede park? Evet, karşıda. Hadi git bakalım, ben seni çekiyorum. Dikkat et düşme. Biraz zor bir yol burası.
basmadan gitsin.
Tamam, basmadan. Evet, geldik. Parkta neler varmış söyle, anlat bize.
Bunlar var.
Ne onlar? Bakalım çıkma yeri neredeymiş bu kaydırağın Alya'cığım? Oradan çıkabilecek misin? Düşme ama dikkat et. Orası biraz zor bir yere benziyor arkadaşlar. Alya nasıl da çıktı? Ama Alya'cığım ellerini sakın yüzüne sürme, tamam mı? Evet, köprüden geçti. İnanılır gibi değil. Çıktı. Orası ne? Bir, bir geleyim, ben de gelebilir miyim? Aa, burada küçük bir ev gibi bir şey yapmışlar. Bakalım. Aa, evet. Şimdi buradan kay istersen Alya'cığım. Kay bakalım. Hoppa. Şimdi nereden geleceksin? Dur bekle, ben de geleyim bir göreyim seni. Ay, merdivenlerden ineyim.
Bakın istiyorsanız buraya gidelim.
Nereye gidelim bakalım? Aa, orada da alta gizli bir yer yapmışlar. Evet. Bakayım ben oradan, bakayım sana. Burada bir pencere var küçücük Alya, bak. Küçücük pencere var.
Evde şimdi müşteri alayım ben, tamam mı?
Hı.
Ben söyleyeyim müşteri olarak sen de gel bana.
Dikkat et düşme ama oradan.
Evde de
Mere, ne, ne diyeyim anneciğim?
sen müşteri ol.
Müşteri olayım. Sana geleyim, ne satacaksın bana?
Ee, ben parkta oynamalısın vereceğim yani.
Hmm, tamam.
Yani tamam oynayalım.
Dikkatli ol. Aa, ben geliyordum sana komşu. Sen gittin ama.
Dur ben tekrardan çıkalım.
Ya oradan düşersen bu sefer merdivenlerden çık istersen, ne dersin?
Edine dur tamam oynayalım. Hadi sen nereden babama versene mi?
Ne oynayalım peki?
Bak sen bu diyor ver babama ne bir şey çektim. Nereden oynayalım.
Ha, yerde lav oynayalım. Tamam, o zaman bir hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Biz şimdi yerde lav oynayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.